La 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 la. Ha?
Hıyya!
Oo, demek tahtaları sevmiyorsun. Evet, ben de sevmem o gereksiz şeyleri. Ne?
Hayır, yaklaşan Tangsudo turnuvasına hazırlanıyorum ben.
Oh.
Evet Star, dövüş sanatları temelde onur ve disipline dayanır. Bu nedenle Jeremy Birnbaum'un canını okuyacağım.
Jeremy Birnbaum mu? Ailemin çöplüğünü karıştıran konuşan ayı değil miydi o?
Zengin ailesinin aldığı süslü malzemelerle dövüş okulumda özel dersler alan sevimsiz bir çocuk. Ama bu cumartesi karate nasıl yapılır öğrenecek. Ay! <laughs> Aa, bu bir kabus. Jeremy ile dövüşemezsem korkup kaçtığımı söyler ve bunu hep hatırlatır.
Çift kuyruk, tek kuyruk, çift kuyruk, tek kuyruk, çift kuyruk, tek kuyruk, çift kuyruk, tek kuyruk.
Dur bir dakika. Senin değneğin var. Kolumu iyileştirebilirsin.
Aslında böyle büyüler kesinlikle benim uzmanlık alanıma girmiyor. İstersen saçına inanılmaz güzellikte at kuyrukları yapabilirim.
At kuyruğu mu? Aa.
Aa, bir dakika. Değnekle birlikte gelen büyü tarifleri kitabındaki bir kemik iyileştirme büyüsüne <laughs> bakabilirim.
Ne? Senin elinde öyle bir kitap mı vardı yani?
Evet, değneğin önceki sahibi bir büyüde ustalaştığında gelip onu buraya yazıyorlardı. <laughs> Ama içindeki her şey karman çorman olmuş. Onu bulmak sonsuza kadar sürecek herhalde. Ha, ha burada.
Sahi mi?
Bu antik bir dil. İblisio istilasia başlatanzi.
Aa, işe yarıyor galiba. Parmaklarım karıncalanıyor. Aa!
Aa, ay korkma, kitapta bunu geri alabilecek bir büyü olmalı. Düzeltebilirim.
Aa! Aa! Aa!
Ay, günaydın Marco, günaydın canavar kol. Bütün gece uğraştım ama büyüyü geri çevirmenin bir yolunu bulamadım.
Hey çocuk, kahveyi tamamla. Yemeğimin hepsi elimde.
Ha?
Boş tepsi. <laughs>
Yes.
Kim yaptı bunu?
Aa!
Kim söylerse...